Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bozuk düzen, kırık kafa, gece konu, kirli kondak kanı, Rolex sahip oldum sahip. Açılacak inşallah arkadaşlar. Şunları bir silek. Ben de buraya. Ne yapmışız ya? Arkadaşlar Roblox'la adım FX2425. Neydi onun ismi? İstek hata at ya atmak isteyen atabilir işte. Metro Life oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şarjımız her an kapanabilir. Hadi kardeşim şarjım az. Bismillahirrahmanirrahim. Herkes parayla uğraşıyor. Para dedim arkadaşlar. Şey işte boşver. Arkadaşlar ben gideceğim spor salonuna ya. Şu alet hala. Arkadaşlar şimdi diyorsunuzdur onca alet var. Niye bunu seçiyorsun arkadaşlar? Benim de zevkim bu yani. Ben bunu seviyorum. Şimdi spor salonu nerede? Orada. Bozuk düzen, küçük kufa, keçi, kondu, kirli kontak kanlı Rolex sahip oldum. Burada da değilmiş lan. Yanlış gördüm. Burası nere lan? Arkadaşlar ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Harbi diyorum ilk defa. Arkadaşlar şurada petrol ofisiymiş. Petrol yazsa Allah gülerim. Gülerim. Gülelim. Güre, gü, gü, güre, gü, gü, gülerim. Gü, gülelim. Gü, oğlum nasıldı lan? Gülerim. Heh, gülerim. Çok şükür. Ben niye buraya girdim ki? Arkadaşlar Brookhaven'da alışmışım kaykayla. Böyle girip çıkmaya. Bunda öyle bir şey yok mu? Arkadaşlar şarjım %2 şu an.
Aa, 30 yası çıktı. Arkadaşlar 30 saniye var. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar şarja taktım, sıkıntı yok. Tamam, devam edebiliriz. Bozuktu sen kafa gece konu oğlum dur kapanacak dur arkadaşlar bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, bay bay.